Bu asır öyle bir asır ki enaniyetin diyor heyecanlı asrı. Herkes kâmeti miktarında enaniyet olmuş. Onun için Risale-i Nur'u anladığımız zaman eğer acz ve fakrde terakki etmezsek, anladığımızda ben anladım dersin, anlamayanlara karşı kerih davranırsın. Bak bu asır böyle. Evliya dahi olsa bu asırda tehlikededir enaniyet cihetinde. Onun için Risale-i Nur'dan istifade etmek mi istiyorsun? Acz, fakr, naks ve kusurda terakki edeceksin Allah'a karşı. Bunlarda terakki edersen Cenab-ı Hak açıyor sana. Çünkü hani hidayet, ya bu da hidayettir. Peygambere bile verilmemiş değil mi? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam amcasına ne kadar istemiş değil mi? Hatta son nefeste gelmiş ki, ey demiş amcacığım, la ilahe illallah de ahirette sana demiş şefaat edeyim. Demiş ki ya Muhammed derim derim ama Mekke kadınları derler ki Ebu Talip ölümden korktu da iman etti, onun için diyemem demiş. Öyle vefat etmiş. Peygamber Efendimiz bir hafta ağlamış, yalvarmış ki Allah'ım amcamı bana bağışla, amcamı bana ver. Ayet geliyor. İnneke la tehdi men ahbebte velakinnallah yehdi men yeşâ. Sen sevdiğine hidayet veremezsin. Ancak Allah dilediğine hidayet verir. Onun için de burada sen sevdiğin için, sen istediğin için vermez. O zaman ne yap? Teslim ol. Vazifemiz ne? Gözünü ona tevcih et.
Dur.
Dur. Okumaya devam et. Sen okudukça orada bir tabir geçiyor. Basiret nuruyla avlanır diyor. Risale-i Nur insanı iç dünyasında terakki ettirir. Terakki ettikçe basireti kuvvetlenir. Basireti kuvvetlendikçe anahtar gibi açar o. Cenab-ı Hak açar, onunla girersin, ihsan eder. Yani bazı şeyler de var abi. Yani çok konuştum ama ihtiyaç zamanı açılacak. Mesela Risale-i Nur'da öyle yerler var ki şu anda ihtiyaç yok. Cenab-ı Hak bize vermiyor. İhtiyaç yokken niye versin? Ama mesela biz devamlı okuduk o samimiyette, ihlasta. Abi son nefeste Azrail Aleyhisselam karşımıza çıktı. Risale-i Nur'dan onunla alakalı o şeyler gelmeye başlayacak böyle. Allah Allah. Oo nasılsın kardeş?
İnşallah.
Hoş geldin, safa geldin.
Siz şey biliyor musun Ahmet abi?
Nasıl?
İzmit'te birisi derse gelen birisi.
Heh.
Abiler sana ismini söylemiyor.
Bilmiyorum.
Derse gelip gidiyormuş. Demiş ki ya cemaat geliyordu bir şey anlamıyor.
Heh.
Üstadı görmüş rüyasında.
Maşallah.
Demiş ki anlamıyorlar fakat imanlarını kurtarıyorlar, yetmez mi? Çok da sahih bir.
Allah Ekber. Ya.
Aynen. Ben de şey geldi hatırıma bu manada, hani 11. mesele Asa-yı Musa Meyve Risalesi 11. meselede kabir şeyini anlatıyor ya üstadımız. Orada bir tabir kullanıyor. Nasıl diyor onu? İnşallah diyor, istikbalde bütün nur talebeleri de diyor böyle cevap verip o melekleri takdire, tebrike, tahsine sevk edecekler diyor.
İstikbalde hakikaten şimdi manen.
İstikbalde hakikaten şimdi manen o cevapları veriyoruz.
Şimdi manen. Veriyorlar.
Onları da takdire, tebrike, tahsine sevk ediyoruz.
Evet.